Merhaba Başak ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Haziran ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Haziran ayında İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. 10 Haziran'da. Ayın temel dinamikleri bu tutulmayla birlikte daha çok gündemde olacak. Çünkü bu tutulma sizin tam kariyer evinizde, hayatınızın tepe noktasında gerçekleşecek. Ay boyunca da bununla ilgili konular gündeminizde olacak. Çünkü bu da bir de Merkür Retrosu var. 23 Haziran'a kadar burada seyahat edecek. Başta aile dinamikleri olmak üzere çalışıyorsanız, bir meslek sahibiyseniz veya çalışmıyor da olabilirsiniz gerçi ama işle mesleki alandaki gelişmeleri daha çok takip edeceksiniz. Bir işveren olabilirsiniz, herhangi bir kurumda mesela yetkili biri olabilirsiniz. Buralarda bazı değişimler, terfiler olabilir, meslekte bazı değişimler söz konusu olabilir. Önemli değişimlerin eşiğinde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sonuç olarak bu bir güneş tutulması ve hayatınızda da önemli bazı yeni kapılar açacaktır. Bazı kapıları kapatıp yeni kapılara sizi götürecektir. Doğum haritanızın aldığı etkiye göre tabii bu değişecektir. Evet, 23 Haziran'a kadar çok önemli konularda karar vermek, imza atmak, bir sözleşmeye okey demek veya herhangi bir başka konuda da tabii kendi doğum haritanızdaki Merkür'ünüz retro değilse eğer tavsiye etmiyorum. 23 Haziran'dan sonrasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, 11 Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçecek ve sizin 12. evinize seyredecek ay sonuna kadar. Bu da zaten inisiyatif almak, harekete geçmek, karar vermek de biraz sizi manipüle edebilir, geri planda kalabilir. Belki biraz daha konu ve olayları dışarıdan gözlemlemek, iç sesini dinlemek gibi değerlendirebilirsiniz. Ve 24 Haziran'da Oğlak Burcu'nun ilk derecelerinde bir dolunay meydana gelecek. Bu da hem aşk hayatı biraz daha hareketlendiriyor. Çünkü 5. evinizde gerçekleşecek. Hayatınızdaki bazı konularda yenilikler başlattıysanız bunların sonuçlarını görebilirsiniz. Bu bir ilişki de olabilir. Parasal konulardaki girişimleriniz olabilir mesela. Yaratıcılıkla da alakalı çünkü. Onun dışında da belki çocuklarla ilgili, işte evliyseniz belki bir çocuk planı, bir çocuk sürprizi veya mevcut çocuklarınızla ilgili güzel, belirgin sonuçların geleceği sonuçlar, durumlar olabilir. Evet sevgili Başaklar, 20 Haziran'da Jüpiter Balık Burcu'nda retro yapmaya başlıyor. Bu retro sizin evlilik dediğimiz hani ortaklıklar, iş projeleri bu alanda gerçekleşecek. Tabii bu zaman zarfında ay boyunca Satürn'ün de retro vaziyette olduğunu tabii ki unutmamalıyız ve bu sizin 6. evinizde biraz meslekle, iş hayatı veya birlikte çalıştığınız insanlarla olan gelişmeleri daha çok bu çalıştırabilir. Hem Merkür'ün retrosu hem Jüpiter'in işte burada retro yapmaya başlaması 7. evinizde. Demek ki iş hayatınız, günlük hayatınızla birlikte ilişkilerinizi de harekete geçirecektir. Şimdi en güzel açıyı en sonlara sakladım. Ondan sonra da bir zor açımız var. Onu söylemek istiyorum. 3 Haziran'da bu yılın en güzel açısı gerçekleşecek. Jüpiter ve Venüs arasında bir 120'lik var ki ikisi de çok güzel yerleşme. Yani hem Venüs güçlü hem Jüpiter güçlü. Bu sizin iş anlaşmaları, ortaklıklar, sosyal çevreniz ki Venüs de ay boyunca Yengeç burcuna geçecek ve 11. evinizde seyahat edecek. Bu alanda bazı şans ve fırsatlar getirebilir. Balık burcunun ilk 5 derecesinde ise kesinlikle ilişkiler, ortaklıklar ve evliliklerle ilgili güzel bazı sonuç ve gelişmeler alabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tarih ise 15 Haziran. 15 Haziran'da Uranüs ve Satürn arasında gerçekleşecek yıl boyu aslında bizi zorlayan bir açı tekrar kesinleşiyor. 14 Haziran'da daha fazla belirgin olabilir. Bu da sizin hem sağlığınızla ilgili konularda. Tabii Uranüs 9. evinizde. Buralarda biraz daha dikkat etmesi, ticari konular olabilir. Yine günlük hayatınızı, iş hayatınızı ilgilendiren konularda olabilir. Bir de yakın çevre ilişkilerinizi de zorlayacak bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Oraya da 14 Haziran civarına da biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Tabii ki yönetici gezegeninizin Merkür'ün 23 Haziran'a kadar retro yapması hayatınıza bazı geri dönüşler de getirecektir. Geçmişte yaşanmış ya da geçmişte kalmış ilişki, iş projesi ya da bir adım atılıp böyle sonrası gelememiş bazı yine iş birlikleri de gündeminize gelebilir sevgili Başaklar. Güzel bir ay diliyorum size. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.